Çocuklar, şimdi Eren Yahya arabalarını kaydıraktan yarış yaptırıyor. Hadi bakalım hangi araba kazanacak acaba? Çok merak ediyorum. Sen hangi arabanın kazanacağını düşünüyorsun? Sence hangi araba kazanır Eren? Acaba mavi mi kazanır? Yoksa Şimşek McQueen mi kazanır?
Mavi şimşek McQueen yoksa kırmızı şimşek
Bakalım hangisi kazanacak? Bence Şimşek McQueen kazanır. O çünkü çok güçlü, değil mi?
Evet.
Ama mavi de çok güçlü.
Mavi.
O da kazanabilir.
Evet, mavi çok güçlü.
İtfaiye arabası var orada.
Mavi arabası bence de kırmızı.
Başka hangi arabalar var?
Turuncu.
Turuncu mu?
Evet, turuncu uçak.
Turuncu uçak. Hadi onu da koy bakalım.
Turuncu uçak. Ah, bu uçak turuncu.
Uçak burada kalmış.
Turuncu
Bakalım şurada başka hangi arabalar var Eren? Acaba hangi arabalar var?
uçak.
Bak şimdi bu mor araba, bu siyah araba, bunlar çok güçlüler.
Evet.
Bence bunları da koymalısın.
Evet.
Koy bakalım. Burası çok dolmuş ama çok fazla araba var. Artık kaydırsan mı bunları? Hadi bakalım. Kim kazanacak yarışı?
Çok fazla ama kaydı çok.
Evet, kaydır bakalım kim kazanacak? Aa!
Mavi.
<laughs> Eren, arabayı Şimşek McQueen kazandı yarışı.
Evet, kırmızı şimşek McQueen ve mavi şimşek McQueen kazanmış.
Evet. Evet, ikisi kazanmış yarışı. Hadi şimdi diğer kalan arabaları da dizelim. Orada bir sürü arabamız kaldı.
Evet, orada bir sürü arabamız kaldı.
Evet. Hadi bunları da diz bakalım.
Bu da kalmış.
Bak bak bak. Bak şimdi burada bir tane otobüs var. Ay ne kadar güzel bir otobüs. Bence bu da kazanır yarışı Eren.
Evet, bir şey.
Bak ben atacağım şimdi, tamam mı? Bak iki tane araba da ben atacağım şimdi. Bir tane otobüs, bir tane de bu büyük Hot Wheels arabalarından atmak istiyorum. Dur bekle, ben atacağım önce.
Dur.
Bak gördüm, otobüs yuvarlandı Eren ya.
Evet, otobüs yuvarlandı.
Aa. Arabaların hepsini atıyoruz aşağı. Hepsi gidiyor. Ya gördün mü Şimşek McQueen nasıl yendi hepsini?
Buradan çok hangisi geldi?
Şimşek McQueen yendi yine.
Evet, mavi.
Evet. Peki şu canavar kamyon nasıl gidiyor acaba? Dur ben atayım mı bunu?
Hayır, ben.
Tamam hadi sen at bakalım nasıl gidecek.
Hızlı.
Oo, takla atarak gidiyor.
Yapıyoruz.
Çünkü Hot Wheels, evet.
Evet, yapıyoruz. Bak ne yapıyoruz ama bu.
Bak burada mavi Hot Wheels var.
Bu.
Aa, bu neydi? Bu silindir miydi? Dur gösterelim gösterelim.
Evet, this.
Bakın böyle değişik, ne kadar enteresan bir silindir.
Bak bu yaş çiçeği var.
Evet. Evet, lastikleri var. <gasps> Çok takla attı.
Evet. Başka araba var.
Bak şimdi diğer motorların hepsini buraya dizelim, tamam mı?
Kırmızı motor. Bir tane daha
Bir tane daha motor var. Ve bir tane daha motor var.
motor. 3 tane motor oldu.
Evet, biz bunları nereden almıştık? Bunlar nereden çıkmıştı? Sürpriz yumurtadan mı?
Evet.
Hadi at bakalım. Hangisi kazanacak? Kırmızı motor hepsini geçti Eren Yahya.
Evet, bu kırmızı.
Evet anneciğim, o kırmızı hepsini geçti. Aa, bir tane de küçük. Neydi bu? Mater mıydı?
Evet, küçük bir aynı anda.
Evet. Bak bak bak.
Sarı.
Sarılar. Ters mi koyduk onu? Affedersin.
Kaçar.
Hı, hadi bakalım.
100.
Şimdi hangisi... Bekle, şimdi ben bu tarafa geçeceğim. Buradan bakalım.
Evet.
Hangisi kazanacak yarışı?
Sarı.
Sarı kazandı. Evet, bu sarı kazandı.
Evet, sarı. Ve bu sarı kazanmış.
Bakar mısınız? O mu kazandı?
Bu da sarı kazanmış. Bu da sarı kazanmış. Başka hatırlama kalmış.
Evet. Başka Hot Wheels mı kalmış?
Evet. Mavi şapkaya bak.
Mavi şapkalı başka. Yanına hangisini koyacaksın? Hangisini koyacaksın yanına?
Siz ne kadar?
Güçlü mü Dino?
Evet.
Oo, çok güzel kaydı.
Bir araba.
Evet, beyaz araba da var orada. Ama birkaç tane koysana. Öyle hangi kimle yarış yapıyorlar?
Kırmızı bir araba.
Evet. Bak şu dondurma kamyonu var ya.
Bu mavi bir atı var.
Evet. Yanına da mavi şeyi koysana oğlum.
Çünkü hapis. Evet, bu hapis.
Evet, o da Hot Wheels.
Evet.
O bir kabriyo mu? Oo, çok güzel gitti.
Evet, bu bir dondurma.
Dondurma arabası o da, evet. O da çok hızlı gitti.
Bu da yüzüme gidecek.
Bakar mısınız? Hadi koy bakalım onları da. Hadi bakalım hangisi kazanacak? <gasps> Ama en güçlüsü buymuş. Bu hepsini geçti.
Evet, mavi.
Evet, o hepsini geçti değil mi?
Evet.
Tamam. Başka arabamız kaldı mı? Şurada bir tane araba kalmış. Bak, kırmızı bir araba kalmış.
Bir tane daha kırmızı araba kalmış. Bu da kaydı.
Evet. Aa, o çok yavaş gitti ama. Şimdi bu arabalar ne oldu böyle? Ne oldu bu arabalar? Bütün arabaları perişan ettin sen.
Evet.
Ne yapacaksın şimdi? Ne olacak şimdi?
Bir tane daha küçük kalmış mı?
Başka küçük arabamız yok ki. Hepsi burada bak.
Aa, ama kalmış.
Hepsi çok kötü durumda ama bunlar.